Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Eylül ayı Koç burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bu videomuzda bakalım koçlar için neler söyleyeceğiz. Her şeyin en güzelinin, en hayırlısının, e, en iyisinin sizi bulması dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı bir Eylül ayı diliyorum arkadaşlar. Eylül ayı Koç burcu, tekrar söyleyeyim. Tüm dileklerinizin ve isteklerinizin gerçekleştiği bir ay olur inşallah. Geçen Ağustos ayından daha güzel, daha verimli, daha bereketli bir ay olarak geçiririz. Tüm burçlar için söylüyorum bunu. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi on bir Instagram hesabını açıklamalar kısmına, yani bu videonun alt kısmına ekleyeceğim. Orayı tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Yurt dışından da aynı şekilde mesaj atabilirsiniz. Bir de e, kahve falımızın ardından tarot kartlarımız var. Mesajlara bakacağız. Eylül ayı adına tarot kartlarımızın mesajlarına bakacağız. Koç burcuna ne gibi mesajlar verecek arkadaşlar. Karıştıralım. Koç burcu Eylül ayı adına mesajlarımız diyerek, evet, bu kadar yeter herhalde. üç tane kart seçiyorum. Evet. Görünür yapayım dedim ama şöyle mi olsun? Şöyle olsun, evet. Evet, şimdi Koç burçlarının yolları var. Ee, uzun bir yola gidecekler. Gittikleri yerden de başka bir yere geçiş yapabilirler. Bir anda bir yol belirecek ama uzun değil, bu kısa. Uzun bir yolun sonunda kısa bir yola geçiş var arkadaşlar. Orada birdenbire karar verecek olabilirsiniz ya da bir anda bir gelişme olur ve e, o yola gidecek olabilirsiniz. Yolların ikisi de açık ve temiz çıkmış. Yani e, rahat ve güzel bir şekilde gidebilirsiniz. Yalnızca biraz dedikodu var. E, hane dışında, dışarıda konuşuluyorsunuz. Dedikodunuz yapılıyor. Mümkün mertebe insanlara laf vermemeye gayret edin arkadaşlar. Çünkü attığınız adımın dedikodusu yapılıyor diyebilirim. Bayağı bir dedikodu yapılıyor. Evet. Şimdi bakalım. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Benim öksürük yine başladı.
Ee, evet. Ha, şimdi dur. Şimdi mantıklı düşüneyim arkadaşlar. Hemen kötü yorumlamayalım her şeye. Ee, şimdi burada maddi anlamda bir sıkıntı çekmiş ya da çekecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ağustos ayında da çekmiş olabilirsiniz. Eylül başına da yansıyabilir bu. Ağustos ayında çektiğiniz sıkıntı olabilir ya da karşılaştığınız bir durum olabilir. İşten çıkarılma olabilir. E, parasız kalma olabilir. Maddi anlamda e, hani yettirememe durumu olabilir ama iş konusunda yani parayla alakalı Ağustos'ta bir sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. Eylül'e bu çok az bir yansıma yapacak. Çünkü Eylül başında bir haber geliyor arkadaşlar. İşle alakalı, parayla alakalı yaşadığınız sıkıntının e, olumlu yöne doğru ilerleye, ilerleyici bir haber alacaksınız diyebilirim. Hemen güzel bir haber geliyor Eylül başında maddiyatla alakalı. Yani Ağustos'ta zorlandığınız maddiyatla alakalı bir problemi Eylül'de aşacaksınız haberle. Hatta böyle birkaç kişiyle e, bir sürtüşme mi diyeyim, bir tartışma mı diyeyim, işte bir olumsuzluk bir şey de yaşamış da ayrılmış olabilirsiniz. E, ya da maddi anlamda e, zorluk çektiğiniz, hani yardım istemiş, o yardımı da alamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani birkaç kişi de böyle sıkıntınıza hani ateşe körükle gider gitme denir ya, ateşe körükle gelmiş gibiler. Yani sizi yalnız bırakmış olabilirler. Onun sıkıntısını yaşamışsınız ama Eylül'ün e, tamamına yansımayacak. Bu zaten Eylül'ün başında ilk haftasında çok olumlu e, gelişmeler gelecek. Başvurduysanız iş haberi gelebilir ya da bir iş, hani şurada bir iş var git başvur denir ya. O gidip başvurduğunuzda da olumlu sonuç elde edebilirsiniz. Çünkü göz aydınlığı var. Olumlu gelişmeler var. Resmen bir ermiş var arkadaşlar burada. Bunun anlamı bir dua etmiş olabilirsiniz ya da bir dileğiniz kabul olmuş olabilir diyebilirim. Ve göz aydınlığı var. Siz bir şey duruyorsunuz ama o göz aydınlığına hani arkanızı dönmüşsünüz. Yani aslında ummuyorsunuz. Umut etmiyorsunuz. Beklenti içerisinde değilsiniz. Hayal etmişsiniz, istemişsiniz. O enerjiyi yaymışsınız ama olmayacağını düşünerek e, beklemeyi kesmişsiniz diyeyim. Öyle bir durum varsa eğer bununla alakalı bir olumlu gelişme ya da o niyetinizin, isteğinizin gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Yine e, Eylül'ün ilk haftasına denk geliyor bu. E, bir yolda karşılaşma görüyorum. E, hatta hindi çıkmış arkadaşlar burada. Bir hindi var. Hindi kısmettir. E, çok ilginç çıkmış.
Sanki bir gül tomurcuğu, tomurcuk var gibi, gül tomurcuğu ama çok güzel bir şey. Ee, ve kısmet çıkmış. Eğer bekarsanız arkadaşlar yoldan gelecek bir kısmet ya da gittiğiniz bir yerde bir karşılaşma olabilir. Ee, aynı zamanda bir tanışmaya gideceğiniz ve o tanışmadan çok olumlu düşüncelerle ayrılacaksınız diyebilirim. Öyle bir durum var. Kısmet meselesi var. Bir evlilik durumu olabilir. Ee, yeni bir başlangıç ve evliliğe karar verebileceğiniz bir başlangıç olabilir arkadaşlar. Gül aşktır çünkü ve tomurcuk da yenidir. Açılmamış gül yenidir, tazedir. Yeni bir başlangıç olarak görüyorum bunu hayatınızda birinin. Hani geçmişten biri vardır. O gelecek mi diye düşünürsünüz. Hani öyle bir şey değil. Geçmişten biri değil. Yeni bir başlangıç. Tomurcuk çünkü bu. Ve çok güzel bir ev, evin içi aydınlık ve evin içinde sanki Yunus balığı, böyle gülen bir Yunus balığı varmış gibi duruyor. O da hani büyük, çok olumlu gelişmeler, iyi kısmettir. Yani olumlu, e, hayatınızı birleştirebileceğiniz, yuva kurmayı düşünebilecek kadar güveneceğiniz bir insanla tanışabilirsiniz arkadaşlar. Sizi o yöne e, yönlendirecek bir insanla tanışabilirsiniz. Evet, ben bununla evlenebilirim düşüncesi gelebilir. Şimdi burada bir, e, şimdi ben hem meşale gibi geldi ama kadehe daha çok benziyor. Bir kadeh, bildiğimiz kadeh arkadaşlar. Kadeh hem kutlamadır, hem birikimdir, hem de sevinçtir. Yani sevinç, kutlama aynı şey aslında ama kutlama biraz daha büyük oluyor. Sevinç, aldığınız habere sevinirsiniz ya, onun gibi daha küçüğü oluyor. E, birikim de oluyor. E, ve göz aydınlığı var. Yani e, birikiminizle alakalı bir e, ya da birikim yapmaya başlayabilirsiniz diyeyim. Yani alakalı olumlu bir gelişme nasıl yaşanır bilmiyorum birikimden. Yani o birikiminizden para kazanırsınız. Onun gibi bir şey olabilir. Ee, bir yerde paranız vardır, onu işletirsiniz ya da bir şekilde para kazanmak için o kullanırsınız ve kazanırsınız, öyle diyeyim. Ee, bir kutlama yapacak olabilirsiniz. Yani bir şeyin e, zaferini kazanacak, sonucuna ulaşacak ama olumlu anlamda bir başarı elde edeceksiniz. Nihai sonucu erdireceksiniz diyeyim. Amaç, amacınıza ulaşacaksınız, emeklerinizin karşılığını alacaksınız diyeyim. Sevinçte hani gelen bir haberin sevincini yaşayacaksınız ya da umut ettiğiniz bir şey varsa olacak diyebilirim. Çünkü kadeh çok iyidir ve yanında göz aydınlığıyla çok çok daha iyidir. Katmerli iyidir diyebilirim buna. Bekliyorsunuz ve önünüzde arkadaşlar. Siz bekliyorsunuz ama sizden daha çok bunu umut eden, bekleyen başka biri var arkanızda ve o da böyle büyük bir heyecanla bekliyor. Aileden biri büyük ihtimalle bağ var çünkü. Sizden daha umutlu ve daha böyle sabırsız gibi bir insan arkanızda bekliyor. Siz hani olursa olur, olmazsa olmaz, ne yapalım, hayat bu deyip geçersiniz ya, karşı taraf hayır kesinlikle olmalı, mutlaka olmalı diyen biri. Eşiniz olabilir, anneniz olabilir, Arkadaş olabilir. Arkadaş olacağını zannetmiyorum. Kardeş olabilir. Çünkü aile bağı var. Burada bir masa görüyorum. Ee, bir konuşma mı, bir görüşme mi? Bir görüşmeye gideceksiniz. Ama aşkla alakalı değil. Ee, aa, çok ilginç çıkmış. Masanın altında Türkiye haritası var. Resmen Türkiye çıkmış. Böyle Marmara bölgesi, Akdeniz, Hatay, Güneydoğu. Yalnız bu şey, Misak-ı Milli sınırları vardır ya, Musul ve Kerkük'te vardır onun içinde. <laughs> Oraya kadar uzanmış diyebilirim Türkiye sınırı. Ağrı mağrı her şey o kadar belli. Karadeniz falan. Sınırlar olduğu gibi belli arkadaşlar. Türkiye demek, e, Türkiye haritası çok da temiz çıkmış. E, falda Türkiye çıkması, yani Türkiye haritasını görmeniz, e, bu ülke savaşarak kazanıldığı için, bu topraklar savaşarak, mücadele ederek, e, zorluklar, büyük zorluklar aşılarak kazanıldığı için e, yapacağınız bir iş ve bu işte bayağı bir zorlukla karşılaşmışsınız ama sonuçta zafer kazanıyorsunuz. Eylül'ün ortasına denk geliyor. Uğraştığınız bir şey varsa ve uzun zamandır mücadele veriyorsanız artık başarı sağlayacaksınız. Uzun zamandır bir davanız sürüyorsa olumlu şekilde sizin lehinize sonuçlanacak. Uzun zamandır bir şey oluşumun içindeyseniz artık o oluşumu ilerletmeye başlayacaksınız. Yani her halükarda mücadele ettiğiniz bir şey, savaş verdiğiniz bir konu, bir iş, bir uğraş diyeyim, zafer kazanıyorsunuz, sonuca erdiriyorsunuz ama zaferle erdiriyorsunuz. Evet, bugüne kadar çok büyük meşakkat, büyük uğraş, emek, çaba sarf etmişsiniz. Ama bundan sonrasını kaymağını yiyeceksiniz diyebilirim arkadaşlar. Çok da temiz çıkmış. Hani böyle telve, telvenin Türkiye haritası şekli olması değil de göz aydınlığı gibi Türkiye haritası olmuş. O da çok olumlu ve iyiye giden bir durum olacak. Eylül ortasına dikkat. Şimdi bir mesele var burada. Bu mesele ama sizin hayalinizle alakalı. Hayal dünyanızla alakalı bir mesele. Para mevzusu olabilir, iş mevzusu olabilir. Hayal kurduğunuz bir şey. Hatta bu hayali e, çevrenizdeki insanlara bile paylaşmamışsınız olabilir. Çünkü sümüklü böcek gibi gizlidir. Sümüklü böcek gizli bir şeydir. Gizlediğiniz bir şey, içinize attığınız, paylaşmadığınız, e, kendinize sakladığınız bir hayaliniz. Bu hayalin hem önünde hem arkasında, hatta iki tane hayal diyebilirim. Birbirine bağlı. Hani bir şey yaparsınız, o yaptığınız şey size başka bir şey getirir ama siz bunu bilirsiniz. Hani ben bunu yaparsam şu da zaten olacak dersiniz ama bunu insanlara söylemezsiniz, paylaşmazsınız hayalinizi. Kendi içinize saklarsınız. Öyle bir şey hem önde hem arkasında göz aydınlığı var. Yani bu hayaliniz Eylül'ün sonuna doğru gerçekleşebilir ya da gerçekleşebilecek imkanı elde edebilirsiniz, öyle diyeyim. Çok güzel çıkmış.
Belki de böyle çok olumlu bakmadığınız, olmaz dediğiniz ya da insanların bazen konuştuğunuzda insanlar eleştirir ya, onu yaparsan şöyle olur, şu da olur, böyle sorun çıkar, böyle problem çıkar diye bir de olumsuz eleştiriler yaparlar ya genellikle. Ondan belki de söylemediğiniz, sakladığınız bir mevzu olabilir ama bunu gerçekleştireceksiniz. Ee, şunu net olarak söyleyeyim size, gerçekleştirene kadar kimseye söylemeyin. Burada bir balığın üstüne binmişsiniz. Ee, balıkla gelen biri var. Bu siz de olabilirsiniz. Siz, siz yani koç burçları e, bir kısmetin tepesine binmiş gidiyor. Bir adım atılıyor kısmetle alakalı. Kendi işinizi mi kurmak istiyorsunuz arkadaşlar? Kendi işinizin, e, kendi böyle hayalinizde bir iş var, onu mu yapmak istiyorsunuz? Çünkü e, gelen parayla atılan bir adım görüyorum ben burada. Bir adım atacaksınız. Temiz atılıyor ama tertemiz arkadaşlar. Eylül sonunda e, kendi işinizle alakalı ya da yapmak istediğiniz başka bir şeyle alakalı bir adım atıyorsunuz ve paranın gelişinden sonra adım atıyorsunuz. Balık geliyor. Ya biri veriyor bunu size ya da e, hani kredi gibi bir şey mi başvurdunuz, öyle bir kredi alışı falan da olabilir. Çünkü bir para gelişi var. Evet, çok fazla dedikodu var arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, yaptığınızı ya da yapacaklarınızı anlatmayın. Aşırı dedikodu. E, şöyle göstereyim. Dedikodudan başka bir şey çıkmamış diyebilirim. Ve bir kişi zaten burada kıskanç bir insan var. Haneye yakın, hane içinden biri böyle bayağı bir kıskanıyor ve bayağı bir dedikodunuzu yapıyor bu sizin. Bu nedenle biraz dikkatli olun derim. Anlatmayın. E, harekete geçtikten sonra e, yani işlerinizi nihai sonucu erdirdikten sonra isterseniz söylersiniz, öyle diyeyim. Ama bu kişi bayağı fesat ve biraz da böyle ortalığı karıştırıyor gibi. Göz aydınlığınız var yine. Çok güzel bir göz aydınlığı. Ee, evet, burada da bir karşılaşma var. Bir karşılaşma var arkadaşlar. Siz bir tanışma, hayatında hiç kimse olmayanlar, koç burçları bir tanışma, bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Hatta araya biri girebilir. Yani birinin aracılığıyla olabilir. Çünkü biri çıkıyor burada. Bir fare var. E, fesat bir insan var böyle çevrenizde. E, yakın çevre değil ama etrafınızda böyle çok samimi olmadığınız, merhabanız olan bir insan bile olabilir. Bu hiç belli olmuyor yani kimin ne olacağı. Fesat biri var. Çok dikkat edin arkadaşlar. Kıskanç bir insanın markajındasınız, onu söyleyeyim. Şimdi kartlarımıza gelelim.
Bakalım Eylül ayı Koç burcu için ne gibi mesajlar veriyor. Yeni hayat arkadaşı. Yani bu kadar olur, fincanı destekleyen bir kart çıktı. Yeni hayat arkadaşı arkadaşlar. Rastlantısal bir tanışma bir yanlış değildir. Duaların amacına ulaşmasını sağlayacak çarkları harekete geçirmek için hızlandırıcı olarak ilahi bir yoldan ayarlanmıştır. Yaşamına gönderdiğimiz yeni insanlara dikkatli bak. Onları yakınlık, rahatlık ve güven duygunla tanıyacaksın diyor. Evet, bu kadar olur. Bir başlangıç var size. Bekar koçlar diyebilirim. Evlenmek isteyen koçlar için yeni tanışmalar var. Fincanı bu kadar doğrular. Şunu şöyle koyalım <laughs> bence. Kapak olsun. Şöyle yeni bir başlangıç. Hayırlısı olsun diyelim. Ne arzuluyorsun? Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Evet, bu hayalinizi destekleyen, fincanda çıkan hayalinizi destekleyen bir kart oldu arkadaşlar. Yani hayalinizi gerçekleştirebilecek bir imkanınız var. Bunu da kendiniz fark edeceksiniz diyor. Kendini ödüllendir. Şöyle göstereyim. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjini, ruh halini ve motivasyonunu daima olarak yüksek bir daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir diyor. Yani kısacası kendinize vakit ayırın, kendinizle ilgilenin diyor arkadaşlar. Biraz e, kendinize, bedeninize, ruhunuza özen gösterin diyor. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.